Kendisi uzman kuaför, dünyanın en büyük kuaför YouTube kanalı sahibi ve dünyada en tanınmış kuaförlerden biri Ceyhun Işık. Tüm dünyada saç tasarımını yönlendiren kişilerden. Buyursunlar.
Şimdi dünyada tanınmış diyorsun da, dünyada tanınmış deyince buradakiler diyecek kim bu?
Efendim?
Türkiye'de tanınmıyorum çünkü.
Aa, dünyada tanınmak daha mı değerli acaba?
Ee, yani ben global yayın yapıyorum. kırk dile çeviri yapıyorum YouTube'da. Benim amacım Türk kuaförlerini dünyaya tanıtmak. Bunu da başardığımı düşünüyorum.
Aslında tüm Türkiye'yi buradaki tüm kuaförleri temsilen yapıyorsun.
Evet, çünkü dünyanın en iyi kuaförleri Türk kuaförler. Ben onları temsilen e, kanalımda tanıtıyorum.
Oo. Ne kadar güzel. Tebrik ediyoruz efendim. Başarılar daim olsun. Bol aboneler, bol like'lar da olsun. Çok teşekkürler.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Ne kadar? Bir milyona az kaldı. Aman Allah'ım, ne kadar güzel. Ne kadar büyük başarı.
Tebrik ediyoruz.